Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, çeyiz yapacak arkadaşlara öneri olsun diye Karaca'dan iki tane tencere aldım. Dark Stone diye geçiyor bunun modeli. Sizlere göstermek istedim. iki yıl garantili bir tencere bu. Artık teflon tencere yok, yani var ama daha az tercih ediliyor. Bundan dolayı bunlar granit arkadaşlar. Granit iki boy tencere aldım ve bunları sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle işte bu yirmi santimetre olan, şöyle göstereyim sizlere. Onu açıp göstereceğim. Bu şekilde kutuları var. Aldım ve işte paketli kontrolünü sağladım. Teslim almadan önce orada da bir kontrol yapılıyor. Sizlerle birlikte tekrardan bir açıp bakalım. Yani bu orada yapılan kontrol nedir? Hani camında bir çatlak var mı? Kenarında bir çizik var mı? Veya kulplarında bir sorun var mı? Genelde bu kontrol ediliyor. Sizlerle birlikte söylediğim gibi bunu açacağım ve kontrol edeceğiz. Ee, hani çeyiz düzenler için özellikle veya ekstradan ihtiyacı olanlar için söylediğim gibi bu videoyu çekmek istedim. Bu şekilde paketli, yani Karaca'nın diğer ürünlerini de kullandığım için genel anlamda marka olarak tercih ettiğim bir marka ve e, ürünlerini beğeniyorum açıkçası. Benim e, düdüklü tencerem Karaca veya e, işte yemek takımım, çatal bıçak setim Karaca. E, bunun gibi daha öncesinde döküm tenceresini kullanmıştım. Yani e, hala kullanıyorum daha doğrusu. Bu şekilde bir tencere setim var zaten. Fakat zamanla biraz eskidiği için ben yenisini almayı tercih ettim. E, bayağı olmuştu benim aldıklarım. Bu şekilde kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Hani e, yıkama detayları ya da bununla ilgili birçok şey kullanma kılavuzunda yazıyor. Tabii ki bunu e, okumanın bir tık önemi var. Normalde birçok şeyin e, kullanma kılavuzunu okuruz ama tencerenin okunur mu? Evet, onun da okunur. Çünkü hem garanti kapsamında kalabilmesi için dikkat etmemiz gereken e, durumlar söz konusu olabiliyor. Hem de arkadaşlar e, hani daha uzun süreli kullanmak için nasıl kullanmamız gerekiyor? Onu biraz böyle göz gezdirmemiz gerekebilir. İçerisini şöyle göstereyim sizlere. Dışı da bu şekilde. Zaten yeni olan birçok şey güzeldir. Benim e, klasik sözüm. E, bu şekilde bu yirmi santimetrelik olan tencere arkadaşlar. Cam kapak. Onu da göstereyim. E, kulpları plastik. Yani e, kulbuyla kapağındaki plastik biraz farklı gibi geldi bana. E, muhtemelen yani ısıya dayanıklılık durumundan kaynaklı olabilir. Şimdi diğerini açayım göstereyim sizlere. İlk açtığım yirmi santimetrelik olan tencere e, daha böyle az yemekler için tercih edilebilir. Bu da yirmi dört santimetrelik tencere. Buna da benim fazlasıyla ihtiyacım oluyor. Karaca'nın daha küçük boyları da vardı. Böyle hani yemek ısıtmak için ya da artan yemekleri koymak için daha küçük boy tencere seti de vardı. Ben bunu almayı tercih ettim.
Bunun fiyatı da arkadaşlar şöyle bir kampanya vardı. Bir alana bir bedava diye iki tencereyi almış oldum. Büyük boyunun fiyatı arkadaşlar yedi yüz elli lira. Bu şu an açtığım yirmi dört santimetrelik olan yedi yüz elli T L idi. Diğeri ise altı yüz liraydı. Ee, yani hani her zaman bir alana bir bedavada yüksek olanın fiyatı ödenir. Sizler de belki biliyorsunuzdur. E, bu şekilde bir kampanya vardı. Ben bundan yararlanmak istedim. Büyük olanın ücretini ödedim. Diğerini de almış oldum. Yani iki tencereye yedi yüz elli T L ödemiş oldum. Dolayısıyla bir tencere üç yüz yetmiş beşe mi geldi? <laughs> O şekilde bir rakam söz konusu. Şöyle yine onu da göstereyim. E, elimde de şöyle kulplarını da yine salladım, ne olur ne olmaz açarken. E, bu hani ben garantiye biraz e, takığım, ona özen gösteriyorum. O yüzden kontrolünü sağladım ve herhangi bir sorun olmasını istemediğim için baktım. Sizlere de gösteriyorum. Şöyle tabanı bu şekilde, e, bir de neler pişirebilirsiniz gibi ufak ufak böyle detaylı bir şekilde gösterilmiş alt kısmında arkadaşlar. Ee, şöyle tekrardan tencereyi indirdim. Gördüğünüz gibi bu büyük boyu, diğeri ise küçük boyu. Biri yirmi santimetre, diğeri ise yirmi dört santimetre. Ee, bunun iki çeşidi vardı. Bir de daha açık grisi vardı benim aldığım yerde. Ben bu şekilde daha koyu olanını tercih ettim. Dark Stone diye geçiyor arkadaşlar. Bunun modeli. Şöyle kulplarını yakından göstereyim. Kulbu bu şekilde. Ee, şöyle işte kapağı bu şekilde ve üst kapağındaki e, kulp da bu şekilde arkadaşlar. Yani üst kapaktaki plastik biraz daha e, yumuşak diğerine göre, yani kulplara göre diyebilirim. Tencere e, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterebileceğim kısımları bunlar. Yine az önce bahsettiğim gibi bir de fiyatını göstereyim sizlere. Bu şekilde bir indirim tanımlıyorlar artık. Hani e, bazen fişlerdeki bu hesaplamaları çok anlamasak da sekiz yüz seksen görünüyor mesela büyük olanı. E, ama onun için yedi yüz elli lira dediler. Şimdi arkadaşlar aldığım yerde bir detaydan bahsedildi. İlk kullanım için bir öneride bulundular. İçerisinde bir kabarma olmaması için. Bunu ilk aldığımızda bir seferle mahsus yapacağız ve daha sonrasında yapmayacağız. Ee, hani kabarma olmasın veya bu içerisindeki etken madde aktif hale gelsin diye bu şekilde bir öneride bulundular. İlk etapta tabii ki güzelce bir yıkamaya çalışıyorum. Şöyle e, bu granit tencereleri bulaşık makinesinde yıkamamamızı önerdiler. Onu da belirteyim. E, yapacağımız işlem nedir arkadaşlar? Bunun içerisine bir e, yağ dökmemizi istediler. Şimdi ben bunu yıkadım, kuruladım tamamen. Ondan sonra içerisine yağ dökeceğim. İsterseniz katı yağ, isterseniz sıvı yağ. Hani bunu e, Tercihe kalmış dediler. Ben de sıvı yağla yağlamayı tercih ettim. Katı yağ sonrasında hani arındırmakta zorlanırsam diye düşündüm. E, sıvı yağı biraz bol tutmaya çalıştım. Bir havlu kağıt yardımıyla bu şekilde yağlıyorum arkadaşlar. Hemen hemen her yerine gelmesi için şöyle e, güzelce yağlayacağım. Bunu bu şekilde hani bir tanesini yağlayacağım. Sonrasında diğerini e, devam edeceğim aynı işlemde. Havlu kağıtla söylediğim gibi her yerine böyle dokundurmaya çalışıyorum. Mutlaka hani katı yağ olsa biraz daha fazla mı e, şey yağ tutar, ondan emin değilim ki öyle olur muhtemelen, iyice böyle bulanmış olur. Ama onu da sonrasında bulaşık makinesine atamayacağım için arındırmakta zorlanırım gibi geldi. Onun için sıvı yağla yağlamak istedim. Şimdi bir tanesini yağladım, diğerini de yağlayayım. Bir şurada kalan su, su damlacıkları var. Onları bir temizleyeyim. Daha doğrusu kurulayayım. Sonrasında tekrardan yağlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu yağlama işlemini söylediğim gibi hani daha uzun ömürlü olsun diye ilk etapta bu içerisindeki malzemelerin bu şekilde tutacağını söylediler. Bunu satan arkadaşlar söyledi. Kullanma kılavuzunda bunu göremedim gibi, hani daha detaylı incelemesini sonra yapacağım. Genel olarak baktığımda böyle bir yağlama işlemi kullanma kılavuzunda yoktu. Ama satan personel bu şekilde yapmamızı önerdi. Ee, onu belirtmek istiyorum. Ee, şunu da söyleyeyim. Bu yağlamayı yaptıktan sonra altı saat minimum bekletmemiz gerekiyor. Yani işte örnek sabah yaptık diyelim ki akşama kadar bekletelim veya akşam yaptık sabaha kadar bekleyebilir. Sonrasında güzelce yıkıyoruz ve kullanıma hazır arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur diyorum ve farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.